Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip sona kadar izliyorsunuzdur. Böyle videoların devamı için kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenip güzel yorumlar yazmayı unutmayın. Unutmayın ki anında en yeni videolarımı sizler görün canlarım benim. Şimdi geçelim videomuza. Kerem Bürsin ve Hande Erçel katıldıkları ödül töreninde muhabirlerin so- sorularını yanıtladılar. Kerem Bürsin, Hande Erçel'in dünya çapındaki başarıları hakkında e, çok güzel konuştu arkadaşlar. Bakalım güzel oyuncularımız neler söyledi. Devamını bir sonraki videomda izlersiniz arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Bay bay.